Hakikattir benim sana dediğim, bilinmez hayaldir benden sonrası. Gün bugündür, dem bu demdir, sevdiğim, sevdiğim. Kuru bir yalandır benden sonrası, sonrası. Kuru bir yalandır benden sonrası, sonrası. Hayal kurmam bilmediğim han için, heba olmam şöhret için, şan için. Minnet etmem iki günlük can için, can için. Arısız kovandır benden sonrası, sonrası. Arısız kovandır benden sonrası, sonrası.
Umutsuz bir garip hala düşersin. Hecesi belirsiz dile düşersin. Taşları sürüyen sele düşersin, düşersin. Dedesiz divandır benden sonrası, sonrası. Dedesiz divandır benden sonrası, sonrası.
Yeni Yaylacık köyüne 1999'un Mart ayının 29'unda muhtar oldum. Ve 5 dönemdir de muhtarım. Köyümün desteğiyle, çevremin desteğiyle, köyümüze yapılan hizmetleri gördükleri için komşular Allah razı olsun var gücüyle yine destekliyorlar. Ve bir dönem daha muhtar adayı oldular. Bu dönem yine aynen muhtarlığa devam etme arzusundayız. Köyümün desteğiyle. Devamlı köyle çalışırım. O günden bugüne tabii köyümüzün bazı eksikleri vardı. Kilit parke taşı gibi, içme suyu azıdı. Köyümüz genişlediği için devamlı böyle köye şey aldı, göç aldığı için köye. Dışarıdan emeklerimiz geldiği için köyümüz 1200 dönüm üzerine oturuyor. 1200 dönüm üzerine herkes bahçeli ve köyümüz ağaçlandı aşırı derecede. Suyumuz az ama herkesin bahçesinde kendi suyu olduğu için ağaçlandırma çok güzel yani. Her taraf orman gibi köyümüzün. Ve gelen misafirlerimiz de köyümüzden çok böyle imrenerekten gidiyorlar. Böyle köyümüzü severekten gidiyorlar. Köyümüzde her şeyimiz var, bahçemizde iyi kötü şey etmesek, ticaret yapmasak bile en güzel şekilde kendimizi ağırlayacak şekilde, kendimizin yetecek şekilde meyvemiz, ağaçlarımız, her şeyimiz var. Ve köyümüzün Gülşehir'e bağlantısı zaten 2 kilometre. İnşallah doğal gaz da düşünüyorum köye getirmeyi. Reisle devamlı görüşüyorum. Araba konusunu konuşuyorum perşembe günleri hani nakliye taşıma için. Onda belediye köy olduğu için dışarı vermek istemiyor ama ona da bir çare düşünecek inşallah. Bu sene yine Kaymakam Bey'le görüştüm. Kilit parke taşını Allah izin verirse şey diyeceğiz. Köye geniş çapta onu istedim. Bir de elektrik çok pahalı olduğu için içme kuyularının yanına güneş enerji paneli istedim. Kurusun ki gündüzleri bari şeyden, güneşten faydalanalım. Gecelerde elektrikten şey deriz, yakardık değil. Onları şey ettik. Köyümüzde su az olduğu için köye arka arkaya 4 tane içme suyu sondajı vurdurdum. Ama yine de suyumuz az maalesef. O yüzden bir de köyümde tabii ki genelde su kullanım şekli biraz fazla. Yani kişiler istemeyerek evlerde suyu çok kullanıyorlar. Kullandıkları için köyümüzde hafif meyilli olduğu için güneye doğru kuzey tarafına biraz sular zor çıkıyor. Yazın biraz hani gündüzleri ara ara kesiliyor ama yine de köyümüze yetecek kadar suyumuz var yani. İnşallah bundan sonra da köyümüze daha güzel işler yapacak yani. Yapacak da yani. Devam edecek inşallah. Yani halkımız ne isterse halkımız da ezmeden, halka fazla yük sürmeden, çünkü köyüm emekli köyü. Anca geçiniyor köylüm. Onun için devlet katkılarıyla, yine büyüklerimizin, dışarıda olan zenginlerimizin katkısıyla köyümüze inşallah bir sağlık ocağımız güzel çalışıyor. Bir de köy konağının yanına şöyle güzel bir misafirhane gibi bir şey düşünüyorum yani. İnşallah bir taziye evi düşünüyorum. Mezarlığımızda güzel bir şeyler yaptık mezarlığımızı. Sağ olsun Gazi Paşa'nın önderliğinde orada güzel bir şey yaptık. Oturma yeri, işte gasilhane, yani şey, buzdolabı, böyle bunlar mezarlığımızın şeysi tamam. İşte mezar cenazelerimiz olduğunda bütün ihtiyaçlarını muhtarlığımız ve derneğimiz tarafından karşılıyor. Köylümüzü elimizden geldiği kadar korumaya çalışıyor yani. Ondan sonra işte başka inşallah köyümüz hem vilayete yakın, hem kazaya yakın, hem Ankara'ya yakın, güzel tam şey bir yerde böyle. Sadık bir yerde köyümüz yani. İnşallah bundan da daha da iyi faydalanıyor. Ankara'ya ulaşımımız da çok iyi. Kazaya iyi, vilayetimize iyi. Bu yüzden milletvekilleriyle görüşüyorum sık sık. Kaymakamla görüşüyorum sık sık. Allah razı olsun geldiler miydi? Parti başkanlarıyla görüşüyorum. Köyümüzün ihtiyaçlarını onlara iletiyorum. Hükümetimizin imkanları dahilinde köyümüze gerekli destekleri yapıyorlar. Mesela bir su patlağımız oldu. Bugün 2 gündür rampada çalıştırıyorum 5 kişiyi. 2 gündür elimizden geldiği onlara tabii yardımcı oluyor. Onların ihtiyaçlarını karşılıyor ister istemez. Onlar da bizim su, kanalizasyon gibi İl Özel İdaresi tarafından yardımcı oluyorlar. İnşallah daha da yardımcı olacaklar yeğenim. Kaymakam Bey olsun, belediye başkanımız da bazı şeyler vaat ediyor inşallah olacak. Irmak tabii biliyor şey ediliyor, güzel ıslah ediliyor, baraj tipini aldı. İnşallah reis bizden tarafa da söz verdi. Karşı tarafı yaptığı gibi bizden tarafı da bir ırmak kenarını güzel yeşillendirecek. TOKİ için buradaki TOKİ'yi o zamanlar verdim. Bazı karşı çıkanlar oldu. Fakat Sayın Valimiz dedi ki toprağımız çok zayıf. Gel TOKİ'yi buraya alalım ki toprağımız değerlensin dedi. Şimdi bir de baraj geldi.
Toprağı daha çok değerlendi. Şimdi bütün dışarıdakiler bizim köyden arsa almaya çalışıyor, ev almaya çalışıyor. Sık sık bana soruyorlar. Yani muhtarım satan var mı, satan var mı diye. Bizim köyün havasıyla, sakinliğiyle, halkın sevecen olduğundan, ılıman olduğundan. O yüzden dışarının insanları bizim bu araziye rekabet daha çoğaldı. İkinci TOKİ'yi istedim. Fakat denge bozulur diye karşı tarafa, Tuzkoyu tarafına yapıyorlar. Onu da bu tarafa getirecektim Allah izniyle. O TOKİ'nin karşıdaki tepeye getirecektim. Ama tabii büyüklerimiz dediler ki muhtarım bu TOKİ'yi de Kurşehir tarafına yapalım dediler. Ya orada o şekilde oldu yani.
Bugün çay bulandı, yarın durulmaz. Yol ver dağlar, ben sılama varayım. Karlı dağlar varayım, zalim dağlar varayım. Muhabbetli yardan gönül ayrılmaz, ayrılmaz. Yol ver dağlar, ben sılama varayım. Karlı dağlar varayım, zalim dağlar varayım. Yol ver dağlar, ben sılama varayım. Karlı dağlar varayım, zalim dağlar varayım. Gurbet elde efkarım var, zarım var. Sılada bekleyen nazlı yarim var. Bizi ayırana intizarım var. Karlı dağlar yaz gele, zalim dağlar tez gele. Bizi ayırana intizarım var, oy dağlar. Yol ver dağlar, ben sılama gideyim. Karlı dağlar gideyim, zalim dağlar.
Gideyim. Yol ver dağlar ben sılama varayım. Karlı dağlar varayım, zalim dağlar varayım. Ezeli de karaca olan ezeli, döküldü bağların gülü gazeli. Gurbet elde ben nideyim güzeli, karlı dağlar güzeli, zalim dağlar güzeli. Gurbet elde ben neyleyim güzeli, oy dağlar. Yol ver dağlar ben sılama gideyim. Karlı dağlar gideyim, zalim dağlar gideyim. Yol ver dağlar ben sılama varayım. Karlı dağlar varayım, zalim dağlar varayım.